Akdeniz'in ortasında güneşiyle havasıyla, deniziyle ovasıyla, ağacıyla rüzgarıyla cennet gibi bir adada yaşıyoruz. Ancak ülkemiz ikiye değil üçe bölünmüş durumda. Başta İngiliz üsleri olmak üzere yakın uzak tüm bölge devletleri yurdumuz üzerinde hesaplar yapıyor. Kendi geleceğimize sadece biz hükmedemiyoruz. Gene de alınan kararların bedelini çocuklarımız ve biz ödüyoruz. Bağımsızlık yoluna göre Kıbrıs sorunu, Kıbrıs halklarının söz, yetki, karar ve iktidar sorunudur. Biz bu küçük adayı yurt bilenlerin kendi kararlarını alıp kendi hayatlarını şekillendirme, kendi yanlışlarını yapıp kendi doğrularını bulabilme hakkına sahip olması için mücadele ediyoruz. Peki bu nasıl olacak? Kimisi bir kurtarıcı bekliyor, kimisi adamızı çıkarları uğruna paylaşan emperyalist devletlere ve bu paylaşımdan zengin olan sermayedarlara bel bağlıyor. Bizse biliyoruz ki mevcut durumdan en çok zarar gören de, barıştan çıkarı olan da alın teriyle yaşayan emekçi insanlardır. İşte bu yüzden bağımsızlık yoluna göre hayatımızı zehir eden sorunların çözümü Kıbrıs sorunundan sonraya bırakılamaz. Kıbrıs halkları kendi gerçek sorunları konusunda söz, yetki, karar, iktidar mücadelesi içerisinde güçlenerek Kıbrıs sorununa müdahil olmalıdır. Sendikalaşma için, asgari ücret için, kadın hakları için, yeri geldiğinde tek bir ağaç için verilen mücadele emekçilerin özne olma mücadelesidir. Söz, yetki, karar, iktidar mücadelesidir. İşte bu yüzden bağımsızlık yolu Kıbrıs sorunu çözüldükten sonra değil, Kıbrıs sorununu çözmek için sınıf mücadelesinin bayrağını yükseltiyor. Çünkü sorunu yaratanların aynı sorunu çözmesini beklemek beyhudedir. Umut emekçilerdedir, çözüm sınıf mücadelesindedir.
Vur mühürü bağımsızlık yoluna.